Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Çifte Kumrular Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlediğimiz Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan çiftlerin en güzel görüntülerini, birbirinden güzel karelerini bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.